Ha. Kafamızı vurup vurup duruyoruz ya. Hüsnü abi hoş geldin.
Yanlış yere mi gittin?
Yok anlatacağım. Al şunu takıver sana zahmet. Ne oldu, senin için mi ağlıyor bu delikanlı?
Çocuklar şimdi ağlıyor.
Aa.
Vallahi çok sevdi onları.
Abi şöyle ağzına yakın bir yere, tamam mı?
Üç gün ağlar o.
Niye be?
Çocukları çok sevdi.
Mason, how are you?
Anlaşamıyorlar ama gene de gene de çok sevdi.
Eşten sen ne yapıyorsun?
Haydi.
Kıyamam ya.
Çabuk geçti ya. Ben vallahi Ali şunu anladım. Niye getirmiyorum hayret ediyorum.
Çocukları mı?
He ya. Ben şimdi üç ay sonra Mersin'e götüreceğim bir de. Mersin.
E geleceğim bir daha.
Evet.
E tamam, daha ne istiyorsun abi?
Mersin'e ama kesin.
Yenge de getir bari da gelsin bir Türk.
Ya o kadın
Türkiye'de bir Mersin tantunisi yesin kadın ya.
ama deme. Kadın artık uçmaktan korkuyor ya.
Niye? Çok mu uçtu zamanında?
Şey, annesi hayatı boyunca ülke dışına çıkmamış.
Gerçi uçsa.
Benim kayınvalide.
E tamam.
Korkuyor uçaktan.
Ben senin hanımdan bahsediyorum ya.
Tamam benim hanım da öyle yani o da annesine çekmiş yani demek anlamında.
Ha. Kendisi hiç uçmuş mu?
Tabii tabii daha önce çok geliyordu. Senede on sefer beni görmeye geliyordu.
Şu an korkuyor uçaktan ha.
Şu an korkuyor. Bir iki tane şey izledi. Bu evet.
Uçakta mı? Sana bir şey söyleyeyim mi abi, o dönem dönem bende de oluyordu biliyor musun?
Hı.
Sağlık sorunları yaşadığım zamanlar uçağa binmekten korkuyordum biraz.
Tamam.
Nasıl peki? Çocuklar sevdiler mi yani?
Abi çocuklar bayıldı ya.
E, bu ikinci gelişleri mi?
Yok ilk gelişleri. Düşünsene on iki yaşında oldu. İlk gelişleri. Bak ben Ali benim çocuklar daha Türk vatandaşlığı yok biliyor musun?
Ama orada hata yapmışsın abi.
Tamam ben geldim şu an gördüm ya. Bir umudum arttı böyle. Şimdi gideceğim.
Neye umudun arttı? Değişen ne sence?
Ya Türkiye'de durumun o kadar da kötü olduğunu şey biraz o kadar da yani o kadar da değil yani.
O kadar da kötü değilmiş yani.
Tamam kötü, çok pahalı eyvallah. Ama hani mesela güvenlik konusunda mesela. Ben bak bunu şaşırdım ben. Taksim'de, Beşiktaş'ta elimde telefon ben korkmadan video çekiyordum mesela.
Hı?
Londra'da bunu yapamam. Yani yaparım da gitme ihtimali çok daha yüksek.
Neyin gitme ihtimali?
Telefon çalmalarından.
Aa!
Vallahi.
Nasıl ya? Sen şimdi Londra'da elinde telefonla video çekerken elinden telefonu alıp kaçacaklar ha?
Ali günde ya bu büyük bir problem şimdi Londra'da. Böyle tabii canım normal bisiklet abi.
Ciddi mi söylüyorsun ya? Abi bak bunları yayınlarım, bak linçlenirsin sonra.
Abi yapıyorlar. Yo, yo, beni işliyorlarsa Google'a bir girsinler. Günde kaç tane telefon çalınıyor.
Allah Allah.
Vallahi adamlar bisiklete takıyor böyle motosiklet şeyi, elektriği. Geliyor böyle bir de telefon açıkken çalıyorlar ki bilgilerini alsınlar. Aslında telefonu şey için çalmıyorlar. İçindeki banka, bitcoin neyse işte.
Ha.
Ondan çalıyorlar aslında.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi mesela sen buraya saç ektirmeye geldin ya abi.
Aynen.
İngiltere'de sen bu saçı ektirseydin eğer e, ne kadar para harcardın?
Benim eşimin amcası ektirdi. Yemin ediyorum sana on beş bin pound verdi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi sana.
İngiltere Türk mü?
Evet. Yo yo.
Şey o İngiliz yani.
Adam yabancı ama tamam parası var hani bir problemi yok. Hatta şu an dünyaca ünlü bir şeyde çalışıyor üniversitede.
Hı?
Para problemi yok ama on beş bin pound verdi ve saç berbat görünüyor.
Sen, senin sence nasıl oldu?
Ben çok memnun kaldım. Yani böyle korktukları gibi olmadı ama ben şanslıyım galiba iyi bir yer bulmuşum. Bundan üç dört ay önce böyle şey bakıyordum Ali, böyle yorumlara bakıyordum. Nerede yaptırayım, ne şey yapayım. En sonunda bir yer buldum. Zaten bir sonraki videoda anlatacağım nerede yaptırdığımı. Ve çok memnun kaldım şu ana kadar da her şey yolunda gitti saçla ilgili.
Bir sıkıntı yok yani.
Yok.
Ağrı sancı falan oldu mu? Yani mesela ben de şuralara iki parmak ektirdim. Senin gibi işte. Senin kadar kalın değil de. Gerçi vardır belki burada, bilmiyorum. İğne yapıldığı esna var ya, iğne uyuşturmak için vurulan iğne.
Evet. Evet.
O biraz fazlaca yapılıyor. İşte bir otuz tane falan yapıyorlar herhalde.
Evet.
Sana da yaptılar mı otuz tane?
Evet yaptılar.
Ya İngiltere'de yaptırmış olsaydım bu saçı kaç paraya çıkardın?
En az bir altı bin yedi bin şey vardı.
Ne, neyi?
altı yedi bin.
Sorun olur mu? Problem.
Is a problem. Is this problem? Evet tamam. altı yedi bine bana mal olurdu bu saç.
Ne pound?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Abi bin pound kırk üç bin lira bizim paramıza göre.
Saç Ali bir de para değil. Bak bu Türkiye diş, ameliyat, ne estetik falan diyorlar.
Tamam.
Saç Türkiye gibi yok. Öyle diyor.
Demek ki bak artılardan bir tane daha bulduk.
Evet aynen. Aynen gerçekten.
<laughs> Zaten genelde şey derler Avrupa'da, sadece Türkiye için değil. Bak burada İran'da e, mesela İran, Suriye, buraların el zanaatı sanatkarları daha ünlüdür yani Avrupa'da. Ben öyle duymuştum abi, bilmiyorum.
Ben İngiltere'de dişçiye gittim. Dedi ki konuştuk biraz, neresin dedim, Türkiye'den. Dedi orada oradan doktorlar çok iyi dedi. Dişini orada yaptı.
Hmm.
Bak yeminle bunu doktor diyor.
Doğrudur, inanırım. Nasıl peki sen şimdi memnun musun durumdan?
Vallahi ben iyi ki burayı bulmuşum abi. Çok memnunum. Çok memnun kaldım şimdiye kadar.
Kendi kanalında reklamını yapacak mısın?
Yapacağım.
Vallahi.
Ama he, yapacağım. Aradan bir hafta falan geçsin. Tam
Reklam mı yapacaksın yoksa süreci mi anlatacaksın?
yo yo süreci anlatacağım.
Ha.
Yok ya adam var ha, hak etti yani, benim anlatmam gerekiyor yani. Ben sana biliyorsun gittiğim yerleri güzelse beğenirsem yaparım.
Canın acıdı mı?
Şöyle hali, bende bel problemi var ya, sırt üstü yatınca böyle birkaç saat o belim yani saçtan daha çok ağrıdı.
Niye sırt üstü mü yattın?
Sırt üstü yattım biraz, biraz da yüzüstü yattım dört beş.
İlk başta yüzüstü yattın, enseden kök aldılar.
Evet. Evet. Bir tek problem oydu yani.
Onun haricinde iğne yapılırken canın acımadı mı?
Zaten belimde problem olduğu için burayı tam yapamadım yani. Bir dahaki sefere hoşuma giderse ve hala şurada boşluk varsa dokuz ay sonra tekrar gel, gel.
Bir daha yatacaksın.
Tabii. Ama daha kısa olacak bu sefer.
İğne yapılırken canın acıdı mı?
Biraz acıyor evet.
Onun haricinde
Onun harici ilk gece çok problem.
ne gibi? Ne problem?
Acıyor abi. Yani bileyim uyuyamıyorsun böyle sanki kafanda böyle eller var.
Ağırlık var.
Evet.
Oraya şey basıyorlar abi. Sıvı basıyorlar deri altına.
Evet.
Hatta sen de yağ bastılar herhalde. Be- buradan belden mi aldılar?
Yağ bastılar. Ben de evet. Evet. Yeni yeni bir şeymiş benim.
Ta- Evet, yeni teknoloji. Evet, güzel bir teknoloji bu arada.
Evet.
Oraya bir nevi gübre atıyor işte, anladın mı?
Aynen öyle. Yani
Karnından karın yağı alıp saç deri altına onu entegre ediyorlar. Sonra üzerine gübre atıyorlar. Yani kö- kök atıyorlar. Yani senin saçlarını atıyor.
evet.
Daha da iyi tutuyor herhalde.
Bu normalde P R P mi ne öyle bir şey var yani sonradan kan ekiyorlar bir şey gibi.
Tamam, P R P. Tamam.
Mesela buna gerek kalmıyormuş. Sadece iki tane şampuan verdiler özel. Onları her gün yıka. Bir şey de losyon verdiler. Tamam.
Hüsnü abi sana bir şey söyleyeceğim ya. Türkiye'yi sevdiysen Türkiye'ye gel. <laughs>
Vallahi sen bak üç ay sonra tekrar geleceğim.
Her komple gel diyorum ben.
Yok kom- komple gelemem Ali.
Niye peki İngiltere? Yani şu an için tamam eyvallah da yani nereden esti İngiltere'ye gittin?
Abi İngiltere, ondan önce Polonya'daydım. Nişanlım Po- Polonyalıydı. dört sene falan beraberdik. Oradan ilişkimiz bitince böyle İngiliz olan eşimle tanıştım. Oradan böyle Antalya'da biraz kaldık. Sonra çocuk doğduktan sonra yani doğacak böyle bir iki üç ay falan var. Oraya İngiltere'ye gittik. Yani çocuk için daha iyi olacağını falan düşündük. Zaten ben turizmciyim Ali. Sezonluk çalışıyordum. Öyle sabit bir şey değildi yani benim işlerim. Ben
Yani senin o zaman içinde İngiltere'ye gitmek vardı yani.
benim aslında içimde Avrupa'ya gitmek vardı. İngiltere inan, inanır mısın en son şeydi. Yani eğer eşim böyle anlaşmasaydık, anlaşamasaydık İngiltere'ye gitmezdim. Ve bunu söyleyeceğim inanmayacaksın ama ben Avrupa'nın içinde İngiliz insanları bana en az
Samimi gelen.
Aynen öyle.
Hiç samimi gelmiyor ya.
Yok yani sözlerine o kadar da güven Almanlar en azından daha böyle söz verdi mi tutuyor, şey yapıyor.
Almanlar nasıl peki? Değil mi?
Çünkü ben niye, nereden biliyorum?
Ben de Almanları beğeniyorum.
Onlarla çalıştım ben. Kaç, kaç sene, kaç sene onlarla çalıştım. Mesela benim çok hoşuma giden Norveç, Norveç, İsviçre, bu tür insanlar falan. Ben hep hayalimde oralara gitmek, gitmek vardı aslında. İngiltere yoktu.
Ha, sen yani bir şekilde Türkiye'den çıkmayı düşünüyor musun abi?
Ben düşünüyordum, evet.
Türkiye'deyken peki kaç yaşında gittin burada?
yirmi dört yirmi beş yaşına gittim.
Hı. Öncesinde ne yapıyordun? Ne iş yapıyordun?
Öncesinde ne abi? Bu dalış okulu yok mu? Su dalışı.
Dalış. Ha tamam.
Evet. O, onu, o işi yapıyordum.
Annem babam bir şey dedi mi yurt dışına çıkacağım, orada yerleşeceğim falan diye ya da. Bu arada yenge hanım, e, şimdi bu özel bir soru ama inancı muhtemelen Hristiyandır. Ailen bir şey dedi mi işte olmaz, evlenemezsin falan filan diye?
Yok. Yok yok. Pek öyle bir problem yaşamadık. Çünkü benim zaten aileyle aile bağım o kadar güçlüydü o zamanlar.
Hı. Değil mi?
Yok, ben annem yok zaten. Babamla zaten ayrı yaşıyorduk.
Öyle mi?
Babam zaten evli o şey sağ olasın.
Allah rahmet eylesin. Anne kaç yaşında vefat etti?
Annem otuz yaşına vefat etti. Yani düşünsene.
Sen otuz yaşındayken.
Yok yok hayır. Beni do beni doğuruyor.
Annen otuz yaşındayken. Çok çok aa
Alıyor. Öpücük veriyor, sarılıyor ve ölüyor. Şu an annemle ilgili ne bir resim, ne bir şey. Sadece insanlar, teyzeler falan anlatıyor işte senin annen böyleydi, komşular anlatıyor.
hiç resmini de görmedim.
Resmini de görmedim. Zaten ben onunla ilgili bir tane video yapacağım Ali. Diyeceğim ki eğer bana Ankara, Mardin, Mersin bu üç yer herhangi biri bana Kadriye Dağ, Kadriye Dağ kadının bir fotoğrafını getiren bin pound, onun dışında davetiye göndereceğim.
Kadriye Dağ.
Onun dışında Londra'da kalacağı otelin parasını ben ödeyeceğim.
Davetiye derken İngiltere'nin davetiye göndereceksin.
Evet ve benim davetiyem çünkü verimi iyi verdiğim için şey yaptığım için yani bir şey var yani az çok bir ağırlığı var.
Ha. Abi ben de bunu yayınlayacağım Reels olarak.
Yani yayınlayabilirsin.
Annen hiç görmedi. Yani devlet dairelerinde bir kimlik resmi falan da mı yok?
Yok abi gittik işte yok daha işte daha önce
Kaç yılında bu arada doğ- doğdun sen?
bin dokuz yüz seksen bir.
Kimlik yok muymuş ya? Kimliklerde fotoğraf yok muymuş o zaman?
Yok hiçbir şey yok. Kadınla ilgili hiçbir şey yok.
Aa.
Vallahi o zamanlar fotoğraf çekmek şey yapmak günahmış.
Ya ona inanıyorlarmış ya. Günah olduğuna inanıyorlarmış.
Evet.
Üvey anne ile falan görüşüyor musun peki?
Ve anneyle görüşüyoruz ya. Yani küs falan değiliz de görüşüyoruz ama babayla da en son bir on sene önce konuştuk.
Babayla falan. Küssün ya.
Küs demeyelim de barışık da değiliz. Yani o, o kendi yoluna.
Hüsnü abi hiç beklemediğim bir hayatım varmış yani.
Ya zaten bu bizi bu gurbet ellerden, gavur ellerden çıkaran bu saçma sapan hikaye.
Ya oralara bu sebeplerden dolayı.
Evet. Yoksa bir ailen olsa, bir şey olsa. Bir de bir şey bir şey daha var Ali. Eğer sağlam bir ailen olsa burada, sen bu o sağlam aileyi bırak, oralara git, yaşayamazsın zaten.
Seni mecbur kılan bir sebep mi vardı? Ya oraya gittim diyorsun, burada sağla, sağlam bir ailem yok diyorsun ama yani niye babanla hiç iletişim yok muydu buradayken?
Babamla zaten ayrı yaşıyorduk o zamanlar bile. Ben zaten yazın Antalya'da, kışın Uludağ'da, bazen Rusya, Polonya öyle gezerdim zaten. Dediğim gibi o aile olmayınca ben özgürdüm yani.
Ha sen sen bir zaman şey demiştin. Bu arada arkadaşlar biz eski ahbabız diyeyim. Benim abim ama eski tanışıyor, doğru mu?
Eyvallah sağ ol. Evet.
Türkiye'deyken zor zamanlar geçirdim demiştin. Yani söylememde sakınca var mı bilmiyorum ama bir ara herhalde sokakta falan kaldım diyordun.
Yo yo yo. Sokakta çok yattım, parklarda çok yattım, dayak yedim, işsiz kaldım, çok işsiz kaldım. Az <laughs> onu söyleyeyim bilmiyorum ama Az daha tecavüze uğruyordum.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Nasıl, o nasıl oldu?
Anlatayım bilmiyorum ama.
Anlat abi.
Ya Mersin'de parkta yatıyoruz. Adam geldi böyle. Çocuğuz daha. Yani çok derken on beş on altı var.
Dışarıda kalıyorsun.
Evet. Gerçi yaşımı tam hatırlamıyorum ama.
Abi şunu çok özür diliyorum, kesiyorum ama baban niye eve mi almıyordu baban?
Biz babamla şöyle, babam hep bizi çalışıp para getirsin isterdi mesela. Biz babamla en büyük şeyimiz, çatışmamız şöyle başladı.
Ha.
Ben dedim ki İngilizce kursuna gitmek istiyorum dedim. Çalıştığım paranın da yarısını oraya vereceğim diye.
Tamam.
Orada zaten ipler koptu.
Niye İngilizce kursuna gitmek istiyorsun yani o, o yıllarda?
Ben kendimi bilmiyorum, İngilizce kursuna takmıştım yani. Ben o İngilizce öğreneceğim, turizmde çalışacağım diye. Ve iyi ki, iyi ki de yapmışım, turizm hayatımı kurtardı.
Tamam. Tamam sonra?
Bak ben mesela geldiğim ortam Ali, biz Mersin'de mesela bahçe, yani geldiğimiz ortam belli. Yani o İngilizce sayesinde o bahçe, o ortamdan bir tek kurtulan ben oldum yani. Yani
Herkes ba-, bağ bahçeye, bostana gidiyordu.
arkadaşım dediğim insanlar beraber gittiğimiz hala aynı işi yapıyor. Yani oraya bir girdi mi bir daha çıkamıyorsun. <laughs> İngilizce sayesinde, turizm sayesinde ben oradan çıktım ve dünyayı gördüm yani o İngilizce. Ama babam istemiyordu. Para harcamanı, İngilizce kursuna para vermemi istemiyordu.
E, ne yaptın? O yüzden evi mi bıraktın, çıktın dışarı?
Daha doğrusu kovdu.
Ne dedi?
Git dedi bu evden. Yani şimdi dedim ki sadece böyle ara sıra,
E şimdi peki aranız nasıl? Gerçi on yıldır görüşmüyorum diyorsun.
yani te, yo, yo, yedi sene önce amcam vefat edince böyle bir gördüm. O da oradaydı. O yani.
Sen Türkiye'ye mi geldin vefat edince abi?
Evet, Mersin'e gitmiştim o zamanlar. Üç günlük için böyle sadece cenaze için.
Şeyin yok o zaman. Çok böyle bir bağ kalmamış sende. E, sonra İngilizce kursundan gidip İngilizce öğrendim.
İngilizce öğrendim. Sonra Marmaris'e gittim.
İş kursu.
Garsonluk yapmaya başladım. Marmaris'ten sonra tekrar İstanbul'a döndüm. İstanbul'dan Rusya'ya gittim. Biraz orada yaşadım. Tekrar geldim Antalya'ya gittim bu sefer. E, Marmaris'te o zaman geçe ilk yaptığım işlerden biri pırlanta dükkanında çalışıyordum. El ayak işleri yapıyordum.
He.
Orada böyle bir İngilizce yavaş yavaş biraz geliştirdim. Yani insanları dinleyerek, satış yaparak. İngilizce değil de o bölümün İngilizcesini öğreniyorsun aslında. Gene bir İngilizce öğrenmiyorsun.
Anladım anladım. Yani kısıtlı bir alan.
Yani sen hani işini yapıyorsun ya, taksine nereye gitmek istiyorsun, kaç para, işte bu şekilde.
Anladım.
Ama sonra yavaş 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 ben İngilizceyi çok sevdim hani. Yani böyle giderim ve böyle elime kağıt kalem alırdım böyle. Takardım filmi, durdurdum mesela, o cümleyi ezberlerdim. Sabah da o cümleyi kendimce kullanmaya çalışırdım.
Tabii o zaman böyle teknoloji de yok.
Mesela şey var hani, zaman değişti değil mi? Artık böyle kursa gideyim, İngilizce öğreneyim. Zaten ben gittiğim zaman da kursta öğrenmedim.
Tabii senin, senin zamanında teknoloji yok. Sen sürekli sağa sola soruyorsundur yani.
Aynen öyle. Şu an benim mesela şu an şu an olsa mesela online kurslar var bazıları. Kaç tane var biliyorum ben.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim de reklamını yaptığım bir tane aplikasyon var. QARİNT diye, biliyor musun sen onu?
Yok, duymadım.
Bu arada lafın arasında gelmişken hazır reklamını yapayım. <laughs> altı aylık, tamam mı abi? altı aylık aplikasyon üyeliği alana yüzde altmış indirim veriyor. O da e, ders başına doksan T L mi ne falan geliyor. Yani bir dersi doksan T L.
Ne, birebir karşılıklı mı öğretmen mi?
Aynen. Bir de
Ben onu duydum ya, evet böyle bir şey var.
öğretenler Türkçe bilmiyor.
İngiliz. Tamam, anladım.
Komple İngilizce konuşuyorlar. İşin bir de şöyle bir tarafı var. Telefondan, bilgisayardan, tabletten, her şeyden bağlanılıyor. Bayağı güzel bir uygulama. Ben onun reklamını yapıyordum zamanında.
Yani şu an ben öğrenirsem ben öyle bir şey kullanırım. Evet.
Bu arada kullanmak isterseniz aplikasyon linkini hadi bırakayım açıklama kısmına da oradan indirin.
Sonra işte Ali İngilizce kursuna falan diye diye kendi kendime öğrendim. Sonra geliştirdim. En sonunda bu arada <laughs> benim bu İngilizce öğrendikten sonra hep böyle Kız arkadaşlarım hep yabancı oldu.
Mersin'de kaldığın dönemde o tecavüze uğrayacağım diye korktuğun olay neydi?
Orada böyle yatıyoruz hani parkta yatıyoruz. Sana adam dedi ki gel gel dedi evladım dedi sen açsın dedi. Aç olmaz mıyım?
Sen de açsın.
De en sevdiğim yemeği verdi şerefsiz. <laughs> Tantuni.
<laughs>
Neyse abi yedik falan. Şurada ofis var dedi. Banyoya falan yap dedi. Dedim ne güzel insan. Banyoya şey gittim böyle ofise. Hiç unutmam o ofisi. Deri koltuk böyle. Git dedi aa banyo burada dedi. Gittim böyle abi elbisemi çıkardım banyo yaptım.
Sen ne diyorsun?
Gene aynı elbiselere girdim çünkü başka bir şey yok. Geldim böyle oturdum. Baktım böyle yavaş. Ben de o zamanlar bilmiyorum ne, ne, ne olduğunu o işleri.
Hmm. Kaç yaşındasın?
Vallahi tam hatırlamıyorum ama ya on altı ya on yedi öyle öyle şeyler ya. O zamanki gençlik ya belki şimdi şey yaparlar ama biz o zamanlar öyleydi. Gerçekten bir şey bilmiyorduk. Neyse abi baktım öyle yavaş yavaş eli böyle şu sol bacağa gitmeye başladı.
Bir dakika, bir dakika. Aynı banyoda mısınız?
Hayır hayır banyo bitti. O, ofise geldik böyle. Deri koltuk olan bir ofise.
Ha.
Elleri böyle sol bacağıma gidince böyle ben bir tuhaf oldum. Ne yapıyor acaba dedim. Yani şey, yok kafam almıyor.
Algılayamıyorsun.
Ya aslında tam yaşımı hatırlamıyorum.
Beklemiyorsun öyle bir şey.
Gerçekten yani onu hatırlamıyorum.
E belki de daha ufaksındır.
Belki daha ufağımdır. Kafam almıyor bir türlü. Baktı böyle şöyle iyice şey yaptı böyle. Eli tam öyle şey oldu. Ali ben jeton düştü. Kafayı yedim.
Kaldırdın mı, dövdün mü?
Yo yo hayır hayır. Şurası da böyle bir gömleği var böyle. Şurada kıllar böyle dışarı çıkmış böyle. Hala aklımda o şey. Ben bunu şöyle.
Çocuklar Türkçe bilmiyor değil mi?
Yo yo.
Çocuğuymuş o. Ama kodum oğlum.
Ben bunu bir ittim böyle tüm hızlı şeyle. Allah'tan biraz ufak tefekti. Böyle güçlü biri olsa kaçamayabilirdim.
Ha.
Camdan attım kendime. Camdan attım böyle. Demir merdiven vardı hiç unutmam böyle. Köt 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 köt. Kapı böyle elim ayağım titriyor artık böyle. Kapıyı neyse şey yaptım. Sonunda açtım ve o olay
Bu ne yapıyor ya?
o ne ya?
Baba baba.
Oo.
Görüyorsun değil mi? İşte sen böyle ya bu seninle alakalı bir durum değil. Hani sen diyorsun ya onları gördüm rahatsız oldum diye. Bundan ben de rahatsız olurum abi.
Değil mi?
Yani şu gö- görüntü benim hiç hoşuma gitmiyor ya. Arkasından gidip plakasını alasım var yani şimdi.
Ben Londra'da öyle yapıyorum biliyor musun? Böyle insanlar hem
Baba hala bak baba hala zikzak atıyor. Neyse hızımızı yükseltmeyelim.
hemen hemen şikayet baba oo. Hemen şikayet ediyorum.
Burada yani gerçekten zor bir hayatın olmuş ama bence yaşadığın bunca zorluğa rağmen ben bence sen süper bir adamsın abi. Çok çok da kaliteli bir adamsın ve en önemlisi on numara bir babasın yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi yani nasıl aile reissin onu bilmem. Yani hanımının gözünden bilemem ama hani çocuklarına çok iyi bakıyorsun.
O da aynı öyle diyor. Berbat bir koca süper bir baba. Ali ben bunu eşime de söyledim. Benim hayatta tek hedefim iyi bir baba olmak.
İyi bir koca olmuyor ama iyi bir baba olayım diyorsun.
Benim ne yapayım? Babamın için düşündüğüm, o bir günde bile düşündüğüm, benim oğullarım tüm hayatım boyunca benim için düşünmesinler istiyorum. Görevimi yapmak istiyorum.
Şimdi sana annenin konusuna gelecek olursak İngiltere birçok insanın hayal ettiği bir olay. Burada senin zaafından faydalanmak için ben senin anneni tanıyordum diyen bir sürü insan çıkar. Bu da senin moralini bozar haliyle. Yani burada nasıl anlayacaksın annenin senin annen olduğunu?
Yok o, o ancak teyzelerime göster. Ben tabii tabii.
Teyzelerin yaşıyor. Ha güzel.
Yaşıyor ve hala yaş olarak da en küçüğü elli sekiz yaşında. Ve onlar bilir canım. Komşular var hala bahsediyor. Benim annemin iyi bir insan olduğunu böyle.
Abi peki seni burada televizyon kanallarına çıkarsak?
Çıkarım yani anlatırım. Bir de ondan önce Ali bir abim doğuyor.
Gelir misin yani mesela diyelim ki Esra Erol'a ben seni bağlantı kursam. Deseler ki o zaman İ- İngiltere'den gelecek Türkiye'ye.
Ben ayarlasam gelir misin?
Vallahi gelirim.
Valla.
Vallahi.
Tamam abi, ben görüşeceğim senin için. Geçtiğimiz zamanlarda annemi kaybettim işte, biliyorsun sen.
Biliyorum kardeşim.
Şimdi özlüyor, tamam mı?
Allah Allah rahmet eylesin.
Senin durumun daha içler acısı biraz. Hani hiç görmemesin. Çünkü o şefkati istersin. Hiç rüyalarına falan giriyor mu? Yani ne bileyim, görmediğin annen rüyana giriyor mu?
Küçükken şu olayı çok istiyordum. Mersin'de biz oynarken yemek zamanı geldiğinde öğlen yemeği böyle anneler çıkardı. Oğlum yemek hazır diye bağırırlardı. Hep tek anne deyince aklıma o gelirdi. Annemin balkona çıkıp yemek hazır demesini çok isterdim.
Yani bu olaylar duygulu olaylar biraz. Umuyorum, bilmiyorum, inançlı bir insan mısın? Yani öteki dünyada annenle buluşabileceğine inanır mısın bilmiyorum ama ben e, herkes cennete giderse orada buluşacağımıza inanıyorum. Ben de kendi inancıma göre inşallah orada annenle buluşursun diye dua ediyorum senin için.
Eyvallah, eyvallah, çok sağ ol.
Çocuklara peki bu durumları anlatıyor musun?
Anlatıyorum. Yani biliyorlar. Çocuklar da yeni yeni başladı bizi dedeyle, dedeyle tanıştır. Yani ba- babamla.
Ha, babayla.
Evet, benim kız kardeş de az çok gaz verdi ya çocuklara.
Ha, öyle mi?
Evet, tanıştır tanışalım dedi.
Bir dakika, baban barışmak istiyor mu seninle? Görüşmek istiyor mu?
Evet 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 yani bazen telefon açıyor işte nasıl falan diyor yani bizler için ama bana açmıyor, kız kardeşime açıyor, üvey kız kardeşime. Ee, tabii tabii yani şey şu an gitsem kabul eder ya.
Görüşmek istediğini söylüyormuş yani. Vallahi Hüsnü abi, Rabbim inşallah huzur versin şimdiki hayatına. Ama bence şu an memnunsun durumdan.
Şu an memnunum evet. Şu an yani tabii tabii tabii.
Yani halinden memnunsun.
Yani küçükken böyle bir şey olacağını düşünmemiştim aslında.
Bir şey diyeceğim. Şimdi e, Londra'da siyah taksi şoförlüğü yapıyorsun.
Evet.
Belgelerini falan aldın. Bu arada a, siyah taksi lisansı alabilmek çok külfetli bir olay.
Evet yedi sene sürmüştü.
Hatta bunun adına belgesel falan yapılıyor demiştin sen.
Evet evet dört beş tane var.
Özel bir soru olacak ama ne kadar kazanıyorsun siyah taksiden? Doyuruyor mu yani seni?
Ben yo ben söylüyorum bunu. Ee, yani günde üç yüzle dört yüz elli beş yüz.
beş yüz pound kazansan ortalama. Hadi dört yüz diyelim.
Hepsi beş yüz çıkmaz. Hafta cuma, cumartesi, pazar çıkar.
Ortalama üç yüz elli diyelim mi?
üç yüz elli diyelim aynen.
Yani o aşağı yukarı on bin beş yüz pound aylık gelirim var. Doğru mu?
Evet.
Bir doktorun peki ortalama pound, cerrah diyelim, yani ortopedi cerrahı.
Hemen hemen aynı kazanıyoruz. Evet. Yok, cerrah benden biraz daha fazla kazanır.
Mesela on beş bin pound kazanır mı?
Özel, özelde çalışıyor falan.
Ya özel değil abi, devlette çalışsın.
Kazanabilir ya. Devlette üç bin alıyorlar ya. Vallahi çok almıyorlar.
üç bin pound.
Hemen hemen. Ben hatta bir tane
Abi asgari ücretle gelip burada çalışsın daha iyi.
ben bir tane do- doktor Kerem diye bir konuştum ben onunla daha önce böyle bir, ben de dedim ki siyah taksi Londra aldı altında.
<laughs> üç bin pound nedir abi ya?
Videolar falan yapıyorum ya, bazen doktorlarla konuşuyorum ben.
Tamam. Oradaki doktor Türk mü peki konuştuğun?
Türk, evet.
Cerrah üç bin pound'a çalışıyor.
Evet. Yani üç binde evet.
Hüsnü abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Ee, yayınlamama da izin verdiğin için. Bu bütün konuları yayınlayacağım inşallah. Vallahi vallahi hakkında hayırlısını versin inşallah. Ya umuyorum ki hayatım bundan sonra da iyi gider ama yani şu anlık bence oturmuş bir sistemin var senin. Keyifli de bir adamsın.
Şu an <laughs> eyvallah.
Vallahi yani seni yaşamak güzel bir duygu yani. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Senle çünkü ılımlı bir insansın. Rabbim inşallah yardımcı olsun. Çocukların içinde bu arada eşini de futbolcu yapmaya çalışıyor. Kendisi de aynı zamanda teknik direktör.
on senedir bu Londra'da yapıyorum.
<laughs>
Evet. <laughs> Benim biliyorsun büyük oğlan Arsenal'da da oynadı üç sene. Yani orada eğitim gördü falan.
Arsenal'da.
Evet.
Mason nerede oynuyor?
Mason bir ara Q P R, Queen's Park Rangers.
Se- senin takımda oynuyordu sanki bir ara.
Bu sene yapmayacağım. Bir ara vereceğim evden dolayı. Evi taşıyorum ama seneye tekrar başlıyorum.
Teknik direktörlük yapmayacak mısın bu sene?
Bu sene yapmayacağım. Yapamıyorum daha doğrusu.
Yetişemiyorsun.
Evet, çok artık bir yandan sosyal medya, bir yandan çocuklar, bir yandan ne bileyim iş. Bir de kilo vermeye çalışıyorum Ali.
Abi kilo verirsin ya. Kilo vermek çok zor değilmiş. Ben onu anladım yani.
İstesek değil mi? Yani o şeyi tutabilirsek o.
Vallahi değil. Hiç değilmiş yani.
Ya ben biraz çok iyiydim, sonradan bozdum öyle. Son Covid başladı, ben bozmaya başladım.
Hmm.
Yok, iyiydim.
Söylemek istediğin bir şey var mı takipçilerimize?
Yok kardeşim, çok sağ ol. Yani böyle konuştuğum için en azından en azından bir rahatladım.
Normalde çekiniyor muydun böyle şeyleri anlatmaya?
Ben daha hiç kendi kanalımda bile anlatmadım. Bu arada benim Siyah Taksi diye bir Londra onu.
Vallahi. Aynen, YouTube kanalı var.
TikTok, Instagram, Siyah Taksi Londra diye bulursunuz beni. Ben daha kendi kanalımda böyle bir şey anlatmadım. Yani seni de bayağıdır tanıdığım için böyle bir açıldım. <laughs> Konuş.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Kendine çok iyi bak. Şunu şöyle bırakayım unutmadan.
Sağ ol abi, sen de. Hadi gel abi. Gel şöyle, şöyle. Bak böyle. Bir buradan, bir buradan.
Head, one side, one side, go.
Het.
Head.
Güm.
Yeah.
Güm. Öyle. <laughs>
Terbiyesiz.
Hadi Allah'a emanet abi. Evet, Hüsnü abimizi bıraktık. Gerçekten Hüsnü abiden böyle bir hikaye çıkacağını açıkçası ummuyordum. Güzel adam be. Allah yardımcısı olsun inşallah.